Hepinize selam arkadaşlar. Ben Leon arkadaşlar. Yanımda ablam var.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben
Atilla, tabii Atilla'cığım. Burada yine tabii ki de bugünlerimiz çıkacak.
Evet.
Bir yanıma gelin, yanıma gelin arkadaşlar. Yanıma gelin.
Geldim.
Ha, şimdi. Bugünlerim aile tabii ki de aile videosunun part 2'si geldi sonunda.
Benim de gözüm. Evet arkadaşlar.
En son neredeydik? Hemen biz bir yapalım videoları. Hemen bir Evet, büyüdü.
Oğlum da benim büyüdü.
<laughs> Oğlumuz büyüdü.
Büyüdü. Kocaman bir adam oldu ya.
Ben büyüdüm.
He, en son okulda videomuzu durdurmuştuk. Hemen okulda videomuza hemen başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet. Okula gideyim ben. Kantinde bir şey yiyeyim ya. Acıktım. Evet. Şimdi ne alayım ben? Dört alayım ya. Bir de su alayım ya. Su ne? Coca-Cola alayım. Götüremiyorum.
Neyse.
Neyse ben yiyeyim. Yam yam, çok iyi. Oh. Doydum ya. Gideyim. Gideyim resmi çizeyim ya. Oturalım. Şimdi ya abicim telefon çıkıyor. Telefon. Şimdi ay. Aa, oh be, çizdim ya. Kalkayım. Of be. Okul kurtardım. Okul bitti. Gidiyorum evime.
Aa, yağmur yağdı. Sulandım. Kaç lan kaç kaç. Hemen gideyim eve. Yağmur yağıyor.
Of ya, ben de dizi izleyeyim. Yalı Çapkını başlayacak birazdan. Ay Allah, bunlar ne tatlıymışlar ya. Aa, buna bakmıştım.
Aa, ıslandım.
Survivor.
Baba.
Oğlum sen mi geldin?
Evet baba, yağmur yağıyor.
Annen nerede? Aa, yağmur mu yağıyor bakayım? Ha, hakikaten de yağıyormuş ya.
Evet bak.
Gel oğlum gel.
Kapını kapat.
Ha, kapat. Oğlum annen nerede?
Islandım baba. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya, nerede?
Ben okuldayım.
Bir dakika bakalım.
Ben yukarı bakıyorum.
Ay yok ya, ben de ben buralara bakıyorum.
Yatak otağına bakıyorum. Yatak otağında yok baba.
Yok. Nerede? Burada mı yoksa?
Nerede baba? Burada da yok.
Aa, burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Hakikaten.
Hakikaten yok ya, yok.
Tuvalette de bile yok.
Nerede bu kız ya? Nerede? Bir dakika, ben bir yukarıya bakayım. Buraya baktın mı?
Baba baktım. Baktım. Hiç yerde yok. Gel baba.
Burada yatak odasına da baktın mı?
Baba her yere baktım. Her yere. Yok. Yok yok.
Ben de birazdan evden çıkmıştım. Sanırım bir şey almaya gitmiş. Dolap da tam da boştu. Sanırım, bakayım.
Babası ıslandım.
Aa, birazcık kalmamış yemeklerden. O annen alışveriş yapmıştır.
Ben burada Ama gelmesin. Ben nereden bileyim? Sen nereden bilirsin?
Neyse. Yemeği o zaman biz yapacağız oğlum, ne yapalım ya?
Ben elma.
Azıcık kalmayalım ya.
Tamam.
Sen biraz atıştır, ben yaparım. Sen git, sen git oğlum, sen git.
Tamam.
Sen ye falan yap.
Ben oturuyorum baba.
Birazcık pizza annem bırakmış, içecek de vereyim.
Oh.
Hoppa. Bir tane de içecek, biri sana biri bana. Ha. Sizinle kurtarayım ya.
Aa, çok yoruldum.
Bir dakika. Hamburger hazırlayayım da ben hemen. Oğlum bak, yemek hazır.
Ne yemeği pişirdin? Bakmayacağım. Ne?
Hot dog tabii ki de.
Hop, en sevdiğim.
Bir dakika oğlum dur, sana vereyim hemen. Sen de götür ye. Aa, oğlum bir dur. Dur oğlum. Oğlum ya tamam. Sen de götür ye.
Tamam götür.
Al, bu da senin içeceğin.
Nyam, nyam, nyam.
Kola mı yoksa bu içecekten mi?
Kola.
Tamam oğlum al. Vereyim sana. Al, verdim.
Ay, şimdi
Ben de içelim, hot dog'unu al, içelim, yiyelim birazcık. Televizyon izleyelim.
tamam.
Yarım saat sonra. Hoppa, oh be, Survivor bitti.
Sana bir şey söyleyeyim.
Oğlum, bana bir şey mi diyecektin?
Evet baba.
Ne olmuş?
Bak. 5 almışım.
Ver elime bakayım. Ver bakayım. Ver. Bana ver. Bana ver. Ha. Ver oğlum bana. Güzel. Aa, oğlum versene ya. Kağıt işte. Ha, bakayım. Aferin oğlum. Aferin. Öpeyim. Gel öpeyim.
Sağ ol baba.
Ha. Annen de bu arada gelmedi ya.
Evet baba ya.
Bir şey mi geldi?
Yok.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atın. Bu arada arkadaşlar ablam serverdan çıktı diye böyle yaptık.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Ben de.
Hoşçakalın.
Ablam bu arada yanımda.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Like atın.